Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Minecraft. Evet, ben de Minecraft'ı yeni aldım ama eskiden oynuyordum bir ara sonra falan filan, işte tekrar aldım. Arkadaşlar Roblox kapalı, bayağıdır da açılmayacak gibi gözüktüğü için ben artık abi ne oynayacağım ne oynayacağım diye düşünürken Minecraft aklıma geldi. Arkadaşlar Minecraft'ta ne yapacağım? Arkadaşlar ilk başta birazcık yaratıcılık oynayıp güzel bir şehir kurmayı planlıyorum buraya. Çok mu ağaçlık diye düşündüm ama ağaçları belki keserim ya da bırakırım, ağaç evi falan yaparım diye düşündüm. Böyle bir arka tarafa doğru bir arazi var. Buradan yol çekeceğim. Buraya bir şehir kuracağız. Açıkçası buraya devasa bir şehir kurmayı planlıyoruz. Orası bizim karargahımız olacak. Yani arkadaşlar tabii ben eğer Minecraft serisini beğenirseniz ben bir sürü Minecraft oynayan tanıdığım var. Onları da getiririm eğer isterseniz. Şimdi yatağı kırmayayım ya da kırayım. Ben şimdilik buraya küçük bir karargahım yapacağım. Sadece bana özel yapacağım. Küçük bir ev yapacağım. Şimdilik sadece zeminlerini ayarlayabildim. Bir antrenman gibi olsun diye. Bir tık sesini açalım. Umarım size ses geliyordur. Neyse, benim için biraz kendime ses açayım inceden. Şimdi burayı kırmakla başlayabiliriz. Şimdi burayı komple kıracağım. Üst kata kadar kıracağım. Tamam, buraya arkadaşlar giriş kısmı olduğu için beyaz cam kullanmayı planlıyorum. Ama neler yapacağım hiç aklımda hiçbir fikrim yok. Böyle tahta kullanmayacağım. Arkadaşlar şu aldığım bloğu hiç kullanmadım burada. Böyle süs gibi kaldı. Buraya bir şöyle yapalım. Böyle yapsak. Ya da direkt böyle yapalım. Ama ben bir de buraya şöyle bir şey yapacağım. Yok, bundan değil de. Arkadaşlar ben blok takıntılısı diyordunuz bana. Hayır, ben blok takıntılı falan değilim. Bunu da bilmenizi istiyorum. Sadece güzel görünmesini istediğim için biraz takıntı ederim. Hani güzel görünsün, güzel olsun falan filan. İçeriği dolduralım. Böyle. Çünkü hani ben belki bir sonraki bir tık daha, hatta direkt şunu şöyle yok yapmayacağım. Böyle bir yer yaptım. Buraya balkon yaparım büyük ihtimal. Halı falan döşerim. Bir şeyler yaparım oraya. Burası liman. Orayı tahtadan yapacağım, limanın devamını. Evi böyle şimdilik bir tane daha kolon yok. Şurayı yıkalım. Bir dakika. Abi bir elime çakmak alacağım. Çok sıcak ev. Arkadaşlar burayı kıralım. Arkadaşlar elimden geldikçe az tahta blok kullanacağım. Çünkü arkadaşlar ev arkadaşlar yanabiliyor. Çoğalabiliyor. Ama çoğalabiliyor da onların pek de Kullanmak istediğim bir blok değildir tahta. Ama arkadaşlar güzel durduğu için bir tane ev yapmıştım. Yani açıkçası yani kardeşimin demeyeyim, kuzenimin evi var. Ona da troll videosu çekeceğim. Eğer bu videoya tam tamına 100 like gelirse tabii, çünkü onun direkt kopyasını falan oluşturmayacağım dünyanın. Direkt kendi dünyasına gireceğim. Kopyası falan hiç oluşturmayacağım. Kayıt da çekeceğim. Yani tam 100 like. Ondan birazcık bana göre fazla 100 like. Tabii geleceğine inanmıyorum. O yüzden böyle diyorum. Arkadaşlar içerisi komple mermer olacak. Hiç taş şey kullanmayacağım. Taş kullanmayacağım. Böyle bir duvar yapalım. Şimdilik boşlukları güzelce dolduruyorum. Üst kat için nasıl yaparım? Arkadaşlar üst katı bu bloklarla mı yapayım? Hangi bloklarla yapayım? Size de gelin bakalım. Şimdi buraya gidiyorum. Tahta blok kullanmamayı planlıyorum. Halı bloğu mu kullansam? Keskin şeyler falan filan bayağı dolu yani. Ben bunu kullanacağım. Arkadaşlar TNT'yi niye aldın derseniz abi, burası zombilerle falan doluydu. Ben içeri 4 tane koydum. Patlattım, kurtuldum. Yani aslında zombi sığınağına ev yapıyoruz. Zombilerin evine kendi evime çeviriyorum. Yani zombi evi oluyor. Kimine göre. Buraya çatı katı yapacağım. Hani ev koymayacağım. Hani oda falan olmayacak. Ama buraya bir tane teras yapacağım. Hani gelip oturalım, dışarı izleyelim. Gibi gibi. Ya da ne bileyim, havuza ihtiyaç var mıdır diye şurayı tereddüt ettim. Orada bir köpek var. Orada abi bu ne ya? Neyse annem mesaj attı. Neyse arkadaşlar böyle bir yer var. Gördüğünüz gibi burası ana çok derine gidiyor burası. Gidiyoruz. Abi bunun nereye gidiyor? Ha diyor. Arkadaşlar kesinlikle havuzu buraya yapacağım. Mükemmel bir yer. Neyse yukarı çıkalım. 2 adet girişi var buranın. Ama burası çok derin gibime geldi de. Yok be, ben burayı kapatırsam küçük bir havuz yapabilirim. Derin olur ama. Neyse. Şimdi burayı devam ettirirsek güzel bir şey çıkar mı? Tamam. Fena değil açıkçası. Burayı da aynısını yapacağım. Ama bunu farklı bir şey için kullanmayı düşünüyorum. Ya da kullanmayacağım. Burayı devam ettireyim. Ettirmeyeceğim abi ya. Buraya şey yapacağım. İzleyin de görün.
İşte burası son kısmı. Aşağıdan daha güzel gözüküyor. Arkadaşlar bu blokta da şöyle bir sorun var işte. Heh. Minecraft'ın sesi biraz fazla geliyor. Kısalım. Daha çok benim sesim gelsin. Burayı pürüzsüz kuvars kullansak mı? Evet, pürüzsüz kullanalım. Burayı da böyle yapalım. Vazgeçtim. Bir blok nasıl olsun falan filan. Üst kata falan iki kat, üç katlı yapabilirsem üç katlı yaparım. Daha çok dağ evi tasarımında yapacağım. Yani daha evi demeyeyim de daha da deniz evi gibi olsun istiyorum. Burasını kapatsak kötü mü oldu ya kapatmak? Hani böyle yapmak. Sonra arkadaşlar köylü falan koyarım. Köle yaparım. <laughs> Arkadaşlar siz isterseniz 50 like gelirse bu videoya tam tamına. 100 like gelirse dediğim gibi kuzenimin evine kesinlikle kışkırtma çekeceğim. 100 like gelmezse birazcık sesim kusura bakmayın. 100 like gelmezse de yani 50 like gelirse ne yaparım? Ne yaparım? Dediğim gibi şey yaparım. Köylülere eziyet. Tabi bu oyun olduğu için yaparım. Yoksa ben kesinlikle yapmam. Hem saygım açısından hani o köylüler çünkü bize evine veriyor falan hani. Ben köylüleri seviyorum açıkçası bu oyunda. Kimisi onları şey buluyor, can yakıcı, kötü. Ama ben onları seviyorum açıkçası yani. Tatlı varlıklar, zararları yok. Ama bazen takas konusunda gerçekten adamı deli edebiliyorlar. İşte onları öldürmememin bir tanesinin nedeni. Takas konusunda çok cimriler. Abi gidiyorum takasa mesela şey vermiyorlar. Takası vermiyorlar. Abi sen niye bu kadar cimri olursun ki? Yani 2 zümrütüm var. 5 zümrüde bir tane kitaplık veriyor. Abi ben diyelim hani kitaplık yapamadım. Kitap alacağım. Uygun diye 2 elma, 2 zümrütle mesela. O da çaldığım zümrüt. Yani falan filan. Ama abi olmuyor. Hiçbir şekilde olmuyor. Sıkıntılı iş oluyor. Şimdi burayı kırıyorum. Kır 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 kır. Arkadaşlar güzel bir ev yapmayı planlıyorum. Bir ara yapmıştım zaten. Şeyde yapmıştım. Minecraft'ın çok eski sürümünde yapmıştım. Ondan ev giremiyorum. Şu an bu sunucu var ama giriyorsun da biraz kasıyor ya da ev göçük basmıyor. En son su basmış yani. Ben dağda yapmıştım. Hemen şelalenin dibi. O şelalenin yanında yıkılmış. Ne olmuş? Kuzenlerim gelmiş en son o eve. Tamir edelim, tadilat yapalım demişler. Yapmışlar arasında. Gerçekten de güzel bir ev. Eğer bu videoya 30 like gelirse onu gösteririm.
Ya da 30 like değil o. Evet 30 like gelirse onu gösteririm. Böyle yıkık, kırık, patlamış, yanmış, şey olan, böyle güzel bir ev aslında kendisi. O ev çok güzel bir ev. Ama yıkık, dökük, harabe yani. Gerçekten ona güzel bir zaman harcanırsa güzel bir eve dönüşebilir. Evet biz konu dışındaki, bu oyun dışındaki her şeyi konuştuk. Arkadaşlar birazcık da Roblox konuşalım. Roblox açılmadı açıkçası. Ben ona birazcık üzüldüm. Hani yok açılır, yok şu tarih. Arkadaşlar tarih verenleri kesinlikle inanmayın. Arkadaşlar şöyle yapıyorlar. Roblox açılıyor. Bismillah. Ne oldu lan? Arkadaşlar şöyle yapıyorlar. Roblox açılıyor. Tarihi belli oldu. Roblox açıldı. Roblox'a giriyoruz. Falan. Abi çok yalan ya. Ben hani ilk çıktı. Onlar ilk videoların zamanında bir ara ufak bir inandım. Oh dedim. Ne kadar gerçek. Şey diyorum falan inandım böyle. Bir dakika Hakan. Ulan burada ne var? Duvarın arkasında bir şey var. Hadi canım. Abi akşam buraya girilmez ya. Yatak koy uyu. Zombi saldırmasın yeter. Evet uyuduk. Evet Roblox konuşuyorduk. Gece yarım kalmıştı. Abi Roblox kesinlikle o videolara inanmayın. Ben inandım abi. Dedim aha dedim. O ne kadar gerçek dedim. Şey yapıyorlar dedim, Roblox açılıyor. Yok 21 Ağustos'ta açılacak. Tarih 1 Eylül'e ertelendi. Roblox açıldı. Abi inanmıyorum. Neyse. Ölmedim lan bu zombiler. Nerede var? Bak. Şunların base'leri var. Ben bunların base'ine baskın atacağım. Ne var burada? Oo siz ne yapıyorsunuz be birader? Çıkamazsınız artık buradan. Patlatacağım ben burayı. Tavuk hariç kimse çıkamayacak. Tavuk girme. Tavuk canını kurtar. Şimdi ben bunların hepsini öldüreceğim ha. İçeriye ne yapacağım? Lav atacağım. Geber. Nerede? Yeter lan. Abi ben bu oyunu birazcık oynayayım dedim. Brr, brr, brr. Abi akşamları ölüyorum duruyorsunuz. Başım ağrıyor ya. Gel neredesiniz? Geliyor geliyor, hiç korkmayın. Acıkanlara. Korkmayan lezzetlidir bu. Amanın. Lav akmasın. Çık tavuk. Hayatını kurtardım. Güzel geliyor şimdi lav. Ben burayı yok edeceğim ha. Yeter lan. Başımız ağrıdı. Yeter ya gerçi. Ha abi bunlar nereye yol yapmış?
Bu yanasıya kadar ben buradayım. Kaç istiyorsan. Kaç seni şapşal. Kaç. Kaçacak yeri yok. Niye takıldı ki bu? Kurtuldum. Abi bunlar ne? Ay. Amanın. Doğru, ormanı yakacağız yanlışlıkla. Arkadaşlar ben burayı yakayım mı? Evet arkadaşlar, yorumlarda abi burayı yak derseniz ben burayı paramparça edeceğim. Yakacağım hatta. Şimdi de yakayım. Azıcık birazcık yakacağım buraları. Odunları falan filan her yeri yakıyorum. Yangın çıktı. İtfaiye. İtfaiye yok burada. O nasıl tutuştu? Ay mükemmel tutuşuyor. Ha. Bütün ağaçlar yanıyor. Buraya yana dursun, ben de gideyim artık. Yandı her yer. <gasps> Burayı da yakmayı unuttuk. Küçük bir çalı ne kadar büyütebilir? Büyüyemez. Neyse biz gidelim. Oha. Arkadaşlar burası bildiğiniz lav havuzu olmuş. Hala da zombiler dolaşıyor etrafta. Abi akıllanmıyorlar ki. O kadar lav koyduk. Abi mağaralar kapadık. Hala akıllanmıyorlar yani. Hala da gelmeye devam ediyor zombiler. Ne var lan? Ben şimdi buraları yakayım da görün siz gününüzü. Yeter lan. Abi adamlar mağara açmışlar mübarekler. Bakın buradan değil de ben şimdi dümdüz buradan gidersem benim ev değil mi? Bak direkt yani adamlar tünel kazmışlar. Neyse video çok uzun oldu. Biz daha evin yarısını bitiremedik. Video 20 dakika sürsün diye düşündüm. Zaten çoğusu dedikodularla geçti gitti. Bir bekle. Evet. Arkadaşlar bu arada çok sıcak, okullar açılıyor. Ondan elimden geldikçe çok fazla stok videosu çekeceğim. Sonra yayınlayacağım okul açılınca. Neyse abi sınavlar yaklaşınca video atmayacağım. Çünkü arkadaşlar sizin sınavlarınıza çalışmanız lazım. Tabi sınavın haftasından bir 3 hafta değil de 3 1 2 2 gün değil de 20 gün kala video atacağım. Son videoları yani o tarz şeyler, sezonu geçici olarak durduracağım. Ondan sonra sizlerle devam ederiz abi ya.
Şimdi zaten okulların açılmasına kaç gün kaldı? Gün kaldı yani, ay falan da değil. Abi tatilleri bir tık daha uzun yapsanız da o yani ne olur ki? Abi ben sabahçılara üzülüyorum. Ben öğrenciydim. Okul değiştirmek konumum nedeniyle okul değiştirmek zorunda kaldım. Ondan abi sabahın 7'sinde kalkacağız. Abi bu ne yani, şey mi gidiyoruz? Operasyona mı gidiyoruz? Buranın arkası boş mu? Boş. Hakikaten boş mu? Boş. Kapa gitsin. Böyle yaptım. Arkadaşlar bugünkü videoda evin bölüm 1 olsun. Daha iyi olur bence. Siz ne diyorsunuz? Bölüm 2'de de evi ayarlarız. Arkadaşlar şimdi size günün sorusu. Sizlerle birlikte oynamamı istiyor musunuz? Arkadaşlar ben bu arada bir tane çekiliş yapacağım. Hani güzel adı yani şöyle hani insanlar kurban adar ya, mesela Galatasaray'a yeni gelen oyuncu gelsin diye şey yaparlarmış ya, inek kesmişler. Bayramda falan da değil ha. Birkaç gün önce. Yani birkaç gün demeyeyim de yani bir güzel bir kurbanlık kesmişler. İnek kesmişler hani şey gelsin diye. Galatasaray gelsin diye Galatasaray formaları bastırmışlar hep. Adam geldi ya. Hiç hani ben de adaklığa pek de inanan birisi değilim açıkçası. Diyecektim ama inanıyorum yani. Hayır böyle adı yiyeceğim. O sonra o çıkacak. Hayır yani hayır kesmek inanıyorum ama neyse abi konu farklı yere sardı yemin ediyorum ya. Arkadaşlar şimdi şöyle Fenerliler ve Beşiktaşlar şimdi yok. Şöyle arkadaşlar Trabzon'un değerinden adam pahalı. Trabzon 96 milyon. Adam 100 milyon. Galatasaray bir tık daha ileri gitse şeyi getirecek. Mbappe'yi getirecek. Gerçekten öyle oldu. Trabzon adam tek başına Trabzonspor yani. Bizler Trabzonspor'u destekliyoruz. Amenna ama ben Trabzonsporlu değilim zaten. Abi Trabzonsporlulara gerçekten üzüldüm bu konuda. Allah yardımcıları olsun. Abi bir oyuncu kadar değerleri yok yani, öyle diyeceğim. Beşiktaşlılar zaten övünüp dursun. Kazanmadıkları kupa kalmadı. Allah bütün Süper Lig'in yardımcısı olsun diyecek tek bir şey bu. Yalan mı söylüyoruz arkadaşlar? Takımına kim gelmiş yani? Koskoca adam. Tek başına bir takım. Abi transfere döndü olay ya. Üf. Konudan konuya nasıl atlıyoruz bilmiyorum ama.
Arkadaşlar Süper Lig'e gelmiş en iyi oyunculardan bir tanesi olabilir. Bence. Ama konumuz o değil. Benim hem tuttuğum takım küçük bir takım. Hani ikinci ligde oynuyor. Onu yani büyük takım tutsaydım bilmiyorum. Şu an Beşiktaş Prime'da. Trabzonspor sessizce kendi sedasında oynuyor. Bilmiyorum abi ya. Beşiktaş bile şu an yani prime döneminde. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız seviniriz. Şimdi ufak bir ev turu tekrar yapalım. Sonra hiçbir şey yapmayacağım eve. Buraya meşale koyalım. Şuraya, şuraya. Şu karanlık yerlerden kurtaralım. Evet. Evimize çatı katı için hazırlık yaptık. Gördüğünüz gibi buraya bir tane çatı yapacağız. Sonra aşağıya böyle bir yer yaptık. Zemini mükemmel olmadı ama güzel oldu. Eğlendik. Şimdi gelin diğer taraftaki ormana bakalım. Orman tertemiz olmuş maşallah. Şu kalmış. Abicim ne yaptınız? Ayıp ya. Ayıp ayıp. O kadar yakıyorsunuz. Bari düzgün yakın. Diyeceksin abi senin de taktığın şeye bak. Neyse. İyi, böyle güzel oldu. Burayı yaktık. Hala çıkış yapabilirler mi? Hayır, yapamazlar. Buradan kurtulduk. Yani sizlerle birlikte eğlendik umarım. Eğlendiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Dediğim gibi bu videonun devamı gelecek. Çok beğenirseniz, beğenmezseniz yine farklı oyunlar deneyeceğim. Sizler için oyunlar bulmaya çalışacağım. Bulacağım, deneyeceğim. Beğenirsem yeniden başlat yapıp oynayacağım sizlerle. Evet, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.